Bravo kediler, bravo. Gün, gündüzleri artık kalabalık, kışın her sene zorlaştı. Onun için akşam altıdan sonra gece sekize kadar besleme gayet iyi oluyor. Siz de gündüz rahat rahat geziyorsunuz, tozuyorsunuz. Bravo. On numara beş yıldız. Kuşlar da beni bekliyor. Şimdi kuşlara vereceğim. Sokak kedileri öbür türlü kuru mama Düşünce Derneği burada yerleşmeseydi yanmıştık. Önceki senelerde olduğu gibi uğraştır milletle. Neyse ben en doğrusu şimdi bu. En pratiği bu. Her gün yarım kilo mamayı diziyorum oraya. Hop bitiyor. Harika. on numara beş yıldız. İşte boşuna tekrar bu değil bak. Bravo. Olay bu. Thank you very much. Gorgeouskykhan said that. Şimdi geliyorum kuş. Şimdi şimdi. Bekle. Geliyorum kuş. Kedi evi bitti. Sıra sizde.